Ben bekliyorum seni. Hadi geç kalma. Tamam, bekliyorum, buradayım ben.
Abi affedersin ya, rahatsız ediyorum da.
Arkadaş.
Ben seni nereden hatırlıyorum ya?
Yani bilemedim ki ya, oyunculuk falan yapıyorum. Belki öyle bir şey olabilir mi, dizi falan?
Hangi dizi?
Yani daha çok havlayan köpek ısırmazdan hatırlıyorlar beni ama belki öyle bir şey olabilir.
Yok değil. Başka?
Yani Kahır Seksi var. Oradan mı acaba?
Yok yok değil. Başka?
Aa, bilemedim ki ya. Reklam falan mı acaba?
Reklam, hangi reklam?
Arap sabunu reklamında oynamıştım ben.
Arap Sabunu?
Boyamışlardı beni.
Yok değil. Başka?
Yara bandı reklamı var. Ağzıma merdaneyle vuruyorlardı.
Yok o da değil ya. Değil.
Valla bilemedim ki ya. Çok eskiden Kılıçoğlu sinemasında çalışıyordum ben. Belki öyle bir şey olabilir.
Yok değil abi ya. Vallahi kusura bakma, ben seni karıştırmışım abi.
Yok estağfurullah.
Kusura bakma. Sağ olasın, iyi akşamlar.
Yok, sıkıntı yok yani. Süleyman Çakır Lisesi'nde okudum ben bu arada. Ortaokul, lise Süleyman Çakır'da geçti. Akarbaşı çocuğuyum ben. Akarbaşı mahallesinde büyüdüm ben. Abi sen Selim'i tanıyor musun? Kudüs Selim. Abi bir saniye bekler misin?